Yapalım.
Hayır hayır, deneyemem. Tabletten olmaz, eklenmiyor video ondan.
Ha doğru, ondan eklenmiyor.
Telefondan ekleniyor.
Böyle yan çekersek nasıl oluyor?
Evet, güzel olur.
Dur bekle.
Tamam.
Böyle nasıl oluyor? Şu falan gözüküyor mu ki?
Güzel. Ben daha önce çektiydim hatta. Güzel çektiydim.
Dur şöyle. Bekle. Ben bence şuradan çekelim. Hem sen gözüküyorsun.
Burası da mı gözüküyor? Bak her şey.
Her şey gözükmüyor burada.
Tamam oldu. Oldu oldu.
Dur, her şey gözükmüyor. Her şey gözükmüyor Zeynep. Dur. Buraya yaslasak. Böyle. Dur. Ben elimde göstereyim. Olur mu? Ben elimde göstereyim.
Elle olmaz.
Bence ilk buraya koyalım. Çocuklar tuvalete gidince onu çekelim.
Aa, evet bak ben ne yapıyordum biliyor musun? İlk önce salonu çekiyordum bu kupaya. Ama belki çekemez ki. İkisini birden nasıl video atmaya Neyse oldu.
Sonra video durduracağız.
Şuraya koy.
Sonra video durduracağız. Çocuk mesela tuvalete gitti. O hemen oraya çekeceğiz.
Ya bak ne yapayım ben? Çocuk hemen orada gitti zaten onun sesi geliyor. Şimdi oraya <clears throat> koy oraya.
Şimdi dur, video başlatalım mı? Ayağını çekmeyelim bence.
Yok çek çek bir şey olmaz, ben de ölmeyeyim.